E, farklı yanal yüklemelerle birlikte araştırıyoruz. bir, üç, beş, yedi, on megapascal yanal basınçlarda bunu kırıyoruz. Basınçta bu e, kırılma yükünün ne kadar arttığına bakıyoruz. İşte tünel uygulamalarında hem inşaat, zemin temel uygulamalarında hem madencilik uygulamalarında çeşitli sürtünmesiyle yetmiş beş tur sonra ne kadar aşındığına bakıyoruz. Mesela şuradan görebiliriz. Bir haber oldu mu size mi haber vermemiz lazım?
Şimdi ikinci deneyin
Bir gelişmeyle karşılaştık.
numunenin elin boyu yüksekliği.
Hmm.
Bu Arşimet şu madencilik bizim oranın e, yapılabilecek ana mesleği.
Öyle mi?
Bizde madende çalışmayan kişiler mesela çok, yani yok denecek kadar azdır.
Bunlar geçme bağlar, tamam mı? T H bağları bunlar. Buradan böyle vidalarını açıyorsun. Şuralardan gevşetiyoruz. Buralardan.
Babam e, orada bir taşeronluk olarak bir iş almıştı. Onun yanında böyle on beş yaşında falan el arabası sürerek başlamıştım. E, daha sonra tabii bu arada liseyi, kasabamızda o zaman lise vardı. Lisede de öğrenimime hem devam ettim. Ortaokul, lise derken. E, babamın yanında da tabii onun yanında e, yardımcı olduk. Ailenin en büyüğü olarak. E, sonra yine babamın sayesinde diyeyim. E, ustalık çok çok, mesela on altı yaşında tahkimat ustalığı, şu gördüğünüz işte tahkimat atmaya başladım. E, sonra on sekiz yaşında sigortalı olarak başladım. E, Bursa'da Bükköy madencilik vardı. Ondan sonra öyle öyle devam ederek liseyi bu arada tabii bitirdim. Liseyi bitirince biz madencilik artık e, hayatına başladık. Kömür madeni işçisi olarak. E, bizde sabit bir yer yoktur. Mesela e, parasal olarak olsun, işin e, rahatlığı ya da e, bize bir şeyler katabilecek iş yerleri yani seçeriz genelde. E, tabii bu Aydınlıyet oldu. Bir beş yıl çalışmam. Sonra Soma oldu. Sonra işte e, Beypazarı oldu. Ankara Beypazarı'nda bayağı bir çalıştık. Sonra ateşçilik belgesi aldım iki bin altıda. Onunla işte biraz ateşçilik yaptım. E, böyle böyle derken bir on yedi yıl falan bir sigorta olarak on yedi on sekiz yıl devam etti. Sonra emeklilik yaklaşmaya başladı. Tabii bizde yeraltı yıpranması olduğu için, bir de iki bin sekiz öncesi sigorta girişli olduğumuz için Emeklilikten sonra artık ne yapacağım? Hani kafama takılmaya başladı.
Yüksekliğini indiriyoruz. Sonra tekrar sıkıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Hayvancılık yaparlar, inşaata giderler. Ben bunları anlamam yani. Biz hep yer altında çalıştık, madeni biliriz. Dedim yani en iyisi o zaman olacaksa biraz da emeklilik, tabii yaşlılık geliyor. Yaşlılık gelince bedenli olarak da çalışamayacağız. Ee, yapabilirsem artık dedim bunun mühendisliği olsun. Hani karar aldım. Nasıl? Ee, ayağa yakın mesela ayakta. iki bin on yedide ders çalışma kararı aldım. Mesela işte böyle e, bizim şantiye ortamlarında çok çalıştık. En yakın yer altmış kilometreydi. Beypazarı'nda mesela çalıştığımızda. Miyalçık aslında Eskişehir Miyalçık'a bağlı. Ve ya, nasıl diyeyim? Orada lokal falan vardı. İşte lokalde biz genelde maden işçileri şeydir. E, mesela vakit eylemek. Bir dağ başındayız. İşte oyun oynanır falan. Ben pek ilgimi çekmedi mesela oyun oynamak falan. Ben e, oradaki düş-, bu ders çalışma, bu mühendislik fikriyle e, böyle e, yatağımda artık küçük küçük notlar yapıştırmaya başladım. İnternet aracılığıyla işte nasıl ders çalışılır bunların programlarını bakmaya başladım. Öyle e, en düşük ortaokul düzeyinden e, soru kitapçıkları almaya başladım. Hani onları böyle kendim çözmeye başladım, internetten bakmaya falan derken iki bin on sekiz böyle bir ders çalışmayla, taban oluşturmayla geçti. Yani çünkü tek bağlantısı var, iki tane. Çünkü ayak ilerleyeceği için direkt sökmesi kolay. Balıkesir e, Maden Teknoloji bölümünü kazandım. İki yıllık. Ya daha sonra buradan işte devam ettik. E, sonra D G S ile işte, e, Afyon'a geldim. Kocatepe Üniversitesi'ne. E, bazı üretim, üretimde işte vagonlu olan yerler vardır. Oralarda kömür. Tabii ki arkadaşlarım biraz daha yaş olarak benden küçük ama hiç bu yaş farkını hiç, hiç aslında, e, görmüyoruz yani. O kadar güzel anlaşmamız var. E, yine onlara tecrübelerimden falan işte, e, elimden geldiği kadar merak ettikleri sorular olsun, e, diğer mesela anlaşılmayan konular olsun. Bunlarda falan, e, her zaman yanında oluyorum ve konuşuyoruz, anlaşıyoruz. Domuz damından nasıl bahsederiz? Domuz damı aslında şey, bütün şu gördüğünüz tahkimat bence, e, bir inşaatta, inşaatın duvarları. Okulu bitirince yani en iyi bildiğim iş kömür madeni iş-, işçiliği aslında. E, ben o yönde biraz daha gidip uzmanlaşmak istiyorum. Mesela biraz daha bir, Allah nasip ederse biraz daha işte yer altında çalışmak maden mühendisi olarak. Ahşap tahkimatına gidiyoruz. Patlatmalarda falan ahşap tahkimat deforme oluyor. Hani onun bir şey olmuyor. O da kömürün arasında alıp sonuçta dışarıdaki zenginleştirmeyle daha iyi ayrılma oluyor. Kolonu diyebiliriz. Yani, e, bir inşaat nasıl kolonsuz mesela ana, ana kolonlar taşıyorsa, e, madencilikte de aynı şekilde.